Herkese merhaba. Ben Deniz Tayfun Koçak ve ekip arkadaşım Ezgi Yılmaz. Bugün sizlere projemiz olan çevreci ve uzun ömürlü lityum iyon pil projemizi anlatacağız. Peki bizim problemimiz nedir? Bizim problemimiz hepimizin bildiği üzere Türkiye'de hepimiz ve tüm dünyada tabii ki elektronik cihazlar kullanıyoruz ve bunların pilleri çok hızlı bir şekilde tükeniyor. En büyük problemlerden birisi de biliyorsunuz cep telefonlar pillerinin tükenmesi. Hepimiz uzun ömürlü pil istiyoruz. İkinci büyük problem ise Türkiye'de bizim ürettiğimiz CR2032 pillerinin olmaması. Biz bu pillerin prototipini ürettik. Üçüncü büyük problem ise bu pillerin içerisinde toksik kimyasallar var. Bunlar doğaya zarar veriyor. Peki biz ne üretiyoruz? Biz biraz önce göstermiş olduğum CR2032 pillerinden kullanıyoruz. Bu pilleri peki biz nerede kullanıyoruz? Otomobillerin uzaktan kumandasında, akıllı saatlerde, oyuncaklarda, hesap makinelerinde ve birçok yerde kullanıyoruz. Bu pili teknolojisi bize ait. Yani biz sıfırdan ham maddelerden sentez yapabiliyoruz. Bu pili üretebilen aslında elektrikli otomobilin pilini de üretebiliyor. Yani küçük pili üreten büyüğü de üretebiliyor. Sadece seri üretimde daha büyük makinelere ihtiyacımız var. Bu pilden bir yılda 13 milyon adet Türkiye'de tüketiliyor. Peki bizim değer önerimiz nedir? Sol taraftaki grafikte bu pili açtığımızda iç parçalarını görüyorsunuz. Bizim yaptığımız kimyasal olarak boron, yani bor elementi katkılaması yaparak, nano seviyede seramik kaplama yaparak ve bitkilerden elde ettiğimiz bir bağlayıcı kullanarak hem daha ucuza hem Türkiye'de var olan bir bor elementini kullanarak hem de çevreci bir bağlayıcı kullanarak ömrünü uzatıyoruz ve daha ucuza mal ediyoruz. Hem de Türkiye'de olmayan bir pili üretiyoruz. Benim ve ekibimizin bunların hepsinin üzerinde bilimsel makalelerimiz var dünyaca. Dünyada lityum iyon pil piyasası çok yüksek. 90 milyar dolar ve hızla büyümeye devam ediyor. Sol taraftaki grafikte ise Avrupa'daki yatırımları görüyorsunuz. Sadece geçen sene Avrupa'da 127 milyar euroluk yatırım yapılmıştır. Türkiye'nin ithalatı ise yıllık 130 milyon dolardır. Ve pillerin %80'i şu an Çin ve Asya ülkelerinden gelmekte. Dünyada ise sadece bu küçük pillerin piyasa değeri 3,9 milyar dolar. Yani sadece bu küçük piller bile çok büyük bir piyasa değerine sahip. Peki Doktor Tayfun Koçak kimdir? Yaklaşık 15 yıllık bir hikaye. İlk 2007 yılında hidrojenli araç projesiyle başladım. 3 yıl hem TÜBİTAK hem Hollanda'da hem de Almanya'da Türkiye'yi temsil ettim. 2013 yılından beri lityum iyon pil projesi üzerinde çalışıyorum. İsveç'te, Almanya'da ve Çin'de doktora yapıp geldim. Çin'in şöyle bir farkı var. Dediğim gibi %80 pil orada üretiliyor ve ben 5 yıl Çin'deki araştırma enstitüsünde çalıştım. Oradaki hem fuarlara gittim, hem tedarikçileri, hem fabrikaları, hem de üretimi yakından takip ediyorum. Aslında ben çok detaylı olarak piyasa bilgisine sahibim.
Ekip üyelerimizi ben anlatmak istiyorum, biraz farklılık olsun. Ben Deniz Ezgi Yılmaz, Ar-Ge mühendisi olarak çalışıyorum. 5 yıldır lityum iyon piller üzerine çalışmaktayız. Güçlü bir akademik kadromuz var. Gerek Tayfun Hocam, gerek Semih Hocamızın pil üzerine çalışmaları mevcut. Aramızda Sayın Profesör Doktor Serdar Durmuşoğlu hocamız var. İnovasyon konusunda danışmanız. İtalya kısmında sadece Türkiye içinde değiliz. İtalya kısmında da varız. Yurt dışında da açığız. Türkiye içerisinde Sayın Profesör Doktor Servet Turan hocamız danışmanlığımızı sürdürüyor. Bizim her zamanki sloganımız şu: biz 1 Mayıs'ta ilk prototip üretimi gerçekleştirdik. İlk 50 pilden 50 milyon dolarlık bir firma yapabilir miyiz? AirTags'lerde sıklıkla kullandığımız yer bizim ürettiğimiz CR2032 tip düğme piller. İlk yatırım turunu tamamladık. 30 bin dolarlık bir yatırım aldık. Sınıfın ne kadar büyürse yatırıma o kadar ihtiyacımız var. Biz bu yatırımlarla malzeme envanteri, cihaz ve farklı birçok öğrencimizin hayatına dokunup istihdam sağlamak istiyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olun.